Evet. Nereye geldik arkadaşlar? Bir sonraki aşamaya Piaget'de 12-18 yaş aralığı. 12-18 yaş aralığında hatırlayalım, bilişsel gelişimde neredeydik? Soyut işlemler evresinde idik. Şimdi soyut işlemler evresinde ne vardı? Soyutlama vardı. Tümden gelimsel akıl yürütme vardı. Analojik akıl yürütme vardı. Daha da önemlisi arkadaşlar, üst düzey düşünme becerileri gelişiyordu. Kimlik kazanımıyla beraber özelleşen bir yapı söz konusuydu soyut işlemler döneminde. Artık eleştirel düşünme vardı, efendim birleştirici düşünme vardı, analitik düşünme vardı, göreceli düşünme vardı, olasılıklı düşünme vardı vesaire. Birçok üst düzey düşünme becerisi gelişiyordu. O yüzden 12-18 yaş aralığında soyut işlemler evresi itibariyle bu kadar zihinsel gelişime sahip olan bir birey artık dışa bağımlı bir ahlak mı oluşturur yoksa özerk bir ahlak mı? Sorgulayan, tartışan bir zihnin ortaya koyduğu doğrular mı olur? Evet, ne olur arkadaşlar? Sizi duyar gibiyim buradan. Özerk ahlak oluşur. Bu özerk ahlaka arkadaşlar ne diyebiliriz? Otonom ahlak da diyebiliriz. Bakın burası heteronomdu, burası ne oldu? Otonom ahlak. Ve şu soruyu soralım hemen. Şimdi somut işlemlerde ahlaki yargı neye göre oluşuyordu? Davranışların yarattığı somut sonuca göre. Oysa burada artık soyutlama becerisi vardı. Yani biz artık görünenden hareketle görünmeyene, hatta doğrudan görünmeyene ulaşabiliyorduk. Soyut kavramları algılayıp o algı üzerinde arkadaşlar tartışabiliyorduk. O zaman 12-18'de otonom ahlak döneminde ahlaki yargı davranışların somut sonucuna göre değil, davranışların ortaya çıkmasını sağlayan niyete göre yapılır ya da oluşur. Evet, unutmuyoruz. Ahlaki yargı niyete göre arkadaşlar artık oluşur diyoruz. Ahlaki yargı niyete göre oluştuğundan o zaman aynı mantık gelip ne yapacaktır? Ahlaki değerlendirmeyi de etkileyecektir diyoruz. Deminki örneğe gidelim. Anneye yardımcı olmak için mutfağa giren bir kardeş, bir de mutfaktaki çikolatayı aşırmaya çalışan küçük kardeş vardı. Somut işlemler döneminde 6-12 yaş aralığında sonuca göre değerlendirdiğimizden yardım amaçlı giren büyük kardeş bir takım fincan kırmış, daha az çok suç işlemişti.
Ama burada olay değişecektir. Burada artık olayın rengi değişti. Buradaki kişi şunu söyleyecektir. Evet, bir takım fincan kırmış olabilir ama onun niyeti kötü değildi. Onun amacı anneye yardımcı olmaktı. O yüzden o kötü değildir ya da yanlış yapmamıştır. Ama çikolata aşırmak için mutfağa giren ve bu esnada bir tane fincan kıran çocuğun bir fincan kırması çok bir anlam ifade etmeyecektir. Çünkü onun niyeti neydi arkadaşlar? Kötüydü. Bak, hem yargının oluşmasında, ahlaki yargının oluşmasında hem de bu yargıya bağlı değerlendirme yapılmasında artık ne belirleyici oldu? O soyut olan niyet belirleyici oldu. O zaman buradaki kişi eleştirendir, tartışandır, sorgulayandır, evrensel ilkelere, evrensel yapılara, yasalara bağlı olarak sonuca ulaşan kişidir diyoruz. Hemen geldik şu son kısımla ilgili tartışmaya. Burada dikkat ederseniz otoritemiz vardı ve otorite arkadaşlar mutlaktı. Ama burada artık arkadaşlar otorite yine vardır ama otorite tartışmaya açıktır. Tartışmaya açık olduğuna göre otorite tartışılacak, otoritenin kuralları sorgulanacak, otorite dilediğini yapamayacaktır. Unutmayalım, otorite tartışılacak, kuralları sorgulanacak ve otorite bundan dolayı dilediğini yapamayacaktır diyoruz. Dilediğini yapamayan otorite arkadaşlar o zaman ne yapacaktır? Söz konusu insanlar üzerinde korkuya bağlı, cezaya bağlı bir yaptırım oluşturmayacaktır. Yani şöyle ifade etmeye çalışalım. Burada ahlaki davranışta bulunan, yargıya uygun davranışta bulunan kişi bunu otoriteden korktuğu için veya otorite ceza uygulayacağı için yapmaz. Bunu ne için yapar arkadaşlar? Şöyle yazalım. Ahlaki davranış kişinin kuralları benimsemesi sonucunda gerçekleşir. Evet. Basit bir örnekle ilişkilendirelim isterseniz, bizim toplumumuzda çok fazla var. Maalesef bunlardan biri de benim. Araca bindiniz. Eğer somut işlemler tarzında yaşıyorsanız veya böyle bir ahlaki sisteminiz varsa trafik polisini görene kadar emniyet kemerini takmazsınız. Bak, trafik polisini gördüğüm anda ne yaparım ben? Ben emniyet kemerini takarım. İşte o zaman neredeyim ben? Heteronom ahlaktayım. Ama buraya gel, siz eleştirel anlamda yaklaşmışsınız, evrensel ilkeler ışığında yaklaşmışsınız ve şunu düşünürsünüz büyük ihtimalle.
Emniyet kemerini takmak otoritenin koyduğu bir kural olsa da bu kural aslında tüm insanların sağlığı, selameti için önemlidir. O yüzden otomobile binen veya otomobil kullanan herkes ne yapmalı? Emniyet kemerini takmalıdır. Bakın ilkeyi benimsediği için ne yaptı? Araca biner binmez kemerini taktı. O zaman buradaki ahlaki davranışı nedeni buradaki gibi arkadaşlar cezadan kaçmak değil, o kurala inandığı, o kuralı benimsediği içindir dedik. Evet sevgili arkadaşlar, ne yapmış olduk? Şöyle bir toparlayalım. Piaget ile ilgili çalışmamızı son bir noktada Piaget'te onu da vurgulayalım. Çünkü daha önce sordular. Piaget şunu anlattı bana. Dedi ki bilişsel gelişime bağlı bir ahlak gelişiminden bahsediyoruz. O yüzden siz ahlak gelişimini algılarken, anlamlandırırken bilişsel gelişimde çalışın. Bilişsel gelişime paralel çalışın dedi. Ve dedi 6 yaşından önce duyu motor ve işlem öncesi dönemler olduğundan, ahlaki yargı oluşturulamadığından, kurallar idrak edilemediğinden bir ahlaktan, ahlaki yargılamadan bahsedilemez dedi. O yüzden de 6 yaş öncesinde biz ne diyoruz? Ahlakın olmadığı anlamda bir ahlak öncesi dönem diyoruz. Ahlak öncesi. Ama diyor ahlaki gelişim neyle başlayacak? Ahlaki gelişim diyor somut işlemlerle beraber başlayacak. 6 yaşından itibaren başlayacak. Ve bu anlamda arkadaşlar 6-12 yaş aralığına heteronom ahlak diyecek. 12-18 yaş aralığına otonom ahlak diyecek. Ve burada şunu vurgulayacak. Diyecek ki yaşlar sizi yanıltmasın. Yani ben buradaki yaşlar aslında bilişsel gelişimle ilintili olarak ifade ettiğim yaşlardır. Ama 45 yaşındaki insan da 50 yaşındaki insan da ne yapabilir? Bu somut işlemler ya da heteronom ahlak özellikleri gösterebilir. O yüzden yaş sizi aldatmasın dedi. Ve son noktaya geldi. Lütfen buraya dikkat edin. Notunu iyi alalım. Bir insan dedi, bir insan otonom ahlak düzeyine ulaşmışsa, bak bunu aynısı Kohlberg'de konuşacağız. Otonom ahlak düzeyine ulaşmışsa o insan bilişsel olarak kesinlikle nerededir? Soyut işlemlerdedir. Yine söylüyorum. Bir insan otonom ahlak düzeyine ulaşmışsa mutlaka nerededir? Soyut işlemdedir. İşlemler düzeyindedir. Ama dedi tersi bunun doğru değil. Tersinin tersi şu. Her soyut işlemler düzeyine ulaşan insan otonom ahlak düzeyine ulaşmış sayamayız. Bunun en güzel örneğini biliyor musunuz? Kohlberg'den aynı örneği kullanalım hatta. En güzel örneği Hitler'in araştırma yapan doktorları. Hani biliyorsunuz çok radikal araştırmalar yaptılar. Hepsi baktığınız zaman üst düzey bir bilişsel gelişime sahiptiler. Ama birçoğu neden yoksundu? Bu evrensel ahlaktan, temel haklardan yoksundu. Yani canlı canlı insanları yakabilme noktasına kadar gelebilmiştiler. Evet, dedik ki otonom ahlaka ulaşmış her insan muhakkak soyut işlemlerdedir. Ama soyut işlemlere girmiş her insan otonom ahlaka ulaşmış sayılmaz. Piaget'yi bitirdik. Piaget'yi bitirdikten sonra ne yapalım arkadaşlar? Kohlberg'e geçelim. Evet.